Merhabalar değerli üreticilerimiz. Bugün toprak işlemeden bahsedeceğiz. Biliyorsunuz ki tek yıllık bitki dikimlerinde tarla işlemlerimizi daha derin sürümler yapılarak yapıyoruz ki alttaki kaymak tabaka kırılsın ve yeni bir dikim yapıldığında bitki kökleri daha rahat aşağıya gelsin diye. Büyük ağaç formlarında tarlayı sürerken ağaç formlarına çok yaklaşmamaya, çok derin sürmemeye dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü ağaç formlarında köklerin orta kısımlara veya ağacın iz düşümüne yakın olduğu için sürerken köklere zarar verdiğimiz zaman topraktan çeşitli mantari hastalıklar veya böcekler gibi şeyleri bünyesine alarak ağaç formlarımıza çok zarar veriyor. Bu yüzden dolayı çok derin sürmememiz gerekiyor. Zaten sürmekteki amacımız toprağı havalandırmak veya yabancı ot kontrolü için yapıyoruz. Toprağı havalandırma işlemi de toprağımız çok sıkı ve sert bir toprak olduğu zaman ne kadar sürersek sürelim üst tarafta bir kaymak tabaka oluşuyor. Bu yüzden önce toprağı çözmemiz gerekiyor. Toprağın kireçten içindeki kireci parçalamamız gerekiyor. Bunu da farklı şekillerde yapabiliyoruz biliyorsunuz ki. O yüzden dolayı sürme işlemini yapmak için tarla büyük ağaç formlarını çok derin sürmememiz gerekiyor. Aynı zamanda toprağımızı kireçten ve tuzluluktan ari hale getirirsek, en azından oranını azaltırsak topraklarımız daha yumuşak olduğu için sürme zamanımız veya sürme sıklığımız daha çok azalmış olacaktır. Bu yüzden dolayı topraklarımıza işlemler yaparken buna dikkat edelim. Toprağı çözecek elementler kullanmaya çalışalım. Sürmekle hakkında anlatacağımız, toprak işlemeyle anlatacaklarımız bu kadar. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.